Doğayla iç içe yaşamak, şehrin gürültüsünden, günlük hayatın stresinden kaçıp toprakla uğraşmak ve yeşille mavinin sonsuzluğu içinde kaybolmak. Kaçınızın hayali? Sakinliği seven ve huzuru bu saydıklarımda arayan kişilerdenseniz hayalleriniz bunlarla süslüdür. Şimdi anlatacağım hayat öyküsü de hayalle başlamış, gerçekliğe kavuşmuş bir öykü ve eminim hayran kalacaksınız. Gıda mühendisi Funda Şentürk'ün öyküsü bu. Türkiye'nin üçüncü özel gıda analiz laboratuvarının kurucu ortağı olmuş, şirketini iyi yerlere getirdikten sonra tası tarağı toplayıp Muğla'ya yerleşmiş. Ama nasıl yerleşmek? Kuş uçmaz, kervan geçmez denen, elektriğin suyun olmadığı bir noktada başlayan yepyeni bir hayatın kapısını aralamış bundan beş yıl önce. Gelin şimdi Funda Hanım'ın adeta cennetten bir köşeye benzettiği evine konuk olalım. Muğla'da rotamızı Milas'ın Alaçam mahallesine çeviriyoruz. Milas'a yirmi altı kilometre uzaklıktaki mahallede yemyeşil bir orman karşılıyor bizi. Orman içinde yalnızca dört dönümlük bir alanın muhteşem dönüşümüne şahit oluyoruz. Funda Hanım tüm bilgi birikimini kullanarak dizayn etmiş bahçesini. Yaşamak için yalnızca kırk iki metrekarelik bir ev yapmış kendine. Misafirlerini de düşünmüş elbette. Arkadaşları ve akrabaları için bungalov benzeri küçük bir ev daha yaptırmış bahçesine.
Misafirlerim geldiği zaman burada kalsınlar diye bu kulübeyi yaptım. Başka bir amacı da gelen arkadaşlarımın çoğu şey diyor, ay burası çok güzel, ben burada çok güzel yaşarım diyorlar. Ben de diyorum ki gelin bir iki üç gün yaşayın. Ondan sonra böyle bir yaşantıya adapte olup olamayacağınızı ya da devam ettirip ettiremeyeceğinize karar verin.
Geri kalan kısmı zeytin ve meyve ağaçları ile sebzelerine ayırmış. Yine kendi imkanlarıyla yaptırdığı havuzda tüm güzelliğiyle parıldıyor yaz güneşinin altında.
Ya böyle bir yaşantı düşlemeye başladığım zaman ben zaten suyu da çok seven bir insanım. Susuz olmayacağını düşündüğüm için işte hafriyat makineleri geldiği zaman ilk işim önümde böyle bir doğal, natürel, biyolojik diye tabir edilen bir havuz yapmaktı hayalim. Tabii bu hayali ben bu sene bitirebildim, gerçekleştirebildim. Bunun özelliği gene hiçbir şekilde klor gibi kimyasal dezenfektan kullanmadan doğal yöntemlerle kendi kendini temizleyebilen bir havuz.
Peki bu hikaye nasıl başlamış? bin dokuz yüz altmış dört yılında İstanbul Beykoz'da dünyaya gelen Funda Şentürk, Ege Üniversitesi Gıda Mühendisliği mezunu. Üniversite eğitiminden sonra İstanbul'a dönüyor ve kariyerine Türkiye'de kurulan ilk özel gıda analiz firmasında başlıyor. bin dokuz yüz doksan dörtte yol arkadaşlarıyla Türkiye'nin üçüncü özel gıda analiz laboratuvarını kuruyor ve yıllarca şirketi için çalışıyor.
iki bin on yılına gelindiğinde doğal yaşamın, doğal beslenmenin hayalini kurmaya başlıyor. Ailesi zaten Bodrum'da yaşıyor. Ara ara gittiği Muğla'ya hayran olan Funda Hanım yönünü bir an önce Ege'ye çevirmek için şirketteki işlerine hız veriyor ve iki bin on altıya gelindiğinde şirketi kardeşine devrederek Muğla'ya taşınıyor. Alaçam mahallesinde arsa satın alıyor almasına ama ilk bir yılı elektriksiz geçiyor. Elektriğin olmaması yıldırmıyor elbette Funda Hanım'ı. Arsasını düzene koymaya başlıyor. Domatesini, salatasını, biberini, dahası aklınıza gelebilecek her ürünü çekirdekten yetiştirmeye başlıyor.
Araziyi satın aldığım zaman burada hiçbir şey yoktu. Önce e, zeytinlik olarak geçen arazide tekrar zeytin üretimi yapabilmem için çam ağaçlarının Orman Bakanlığı'ndan izin alarak kestirme işlemini yaptım. Çam ağaçlarından boşalan yerlere de zeytin fidanları diktim. Çoğunlukla memecik olmasını tercih ediyordum ama bazıları da gemlik cinsi çıktı. Sonraki süreç içerisinde işte sebze bahçesi oluşturdum. Tavuk kümesi kurdum ve buradan aldığım ürünleri de mesleğimden gelen bir merakla herhalde farklı bir şekilde nasıl değerlendiririm? Çünkü ilk bir sene elektriğim yoktu benim. Tamamen elektriksiz yaşadım. Elektrik olmayınca tabii gıda maddelerinin korunması da zor oluyor. Ya kurutacaksınız <laughs> ya da hemen tüketeceksiniz. Ben ikisini de yapamadığım için, tek başıma zaten tüketme şansım olmadığı için e, yeni bir teknik, yani Türkiye'de olmayan bir tekniği denemeye karar verdim. Bu probiyotik bakteriler duymuşsunuzdur. Probiyotik bakterilerle fermentasyon yapmaya başladım üretmiş olduğum ürünlere. Ve e, pandemi öncesinde de yerel festivaller vardı. İşte Bodrum'da olsun, Mumcular'da olsun. O yerel festivallerde de tezgah açıp bu ürünleri satmayı çok seviyordum. <laughs>
Bahsettiği fermente işlemiyle bir gıda mühendisinin yapabileceği en iyi şeyi yapıyor belki de. Bir de savunduğu bir tez var. Probiyotik takviyesi yerine probiyotik bakterilerle fermente edilmiş gıdalar tüketmek. Bakın o tezini de nasıl anlatıyor.
Yani mesela bahçede ilk sene ben çok fazla kabak elde ettim. Şimdi o kabağı ne yapacaksınız? İşte e, turşu benzeri bir ürün oluşuyor ama turşu değil, çünkü turşuda asetik asit oluşuyor. Ben laktik asit bakterileri kullandığım için burada laktik asit fermentasyonu meydana geliyor ve bu ürünlerin e, vücut sağlığı açısından son derece önemli oldu. İşte son birkaç senedir de hani probiyotik takviye alın, probiyotik takviye alın diye doktorlar da e, öneriyorlar. Ben probiyotik takviye alınması yerine bu ürünlerin tüketilmesinin daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Gıdaların vitamin ve besleyici özelliğini Laktik asit bakteriyle birlikte daha fazla arttırmış oluyorsunuz.
Funda Hanım mutluluğun ve sağlıklı yaşamın sırrını çözmüş gibi. Ege'nin sakin bir köşesinde emek emek kurduğu yuvasında gördüğünüz gibi bir yandan üretim yapıyor, bir yandan yaşayıp gidiyor. Kendiliğinden çıkan gelinciyi, papatyayı bile değerlendiriyor. Biz onda azmi, yaşama sevincini gördük. Dileriz hayal eden herkes böyle bir yaşama kavuşur.